Bu eserlerin çoğunda İslam imajı bozuk. Yani İslam korkulacak bir din, Hazreti Peygamber çeşitli tanımlarla, çirkin tanımlamalarla orada tanımlanıyor. Kur'an işte kılıç kitabı, korku kitabı olarak tanımlanıyor. Böyle bir imaj oluşturuluyor. Zaten Edward Said diye bir yazarımız vardı. Bilenler yine bilecek. 5-6 sene önce öldü. Filistin asıllıydı bu. Amerika'da yaşardı. İngiliz edebiyatını en iyi kullananlardan birisidir. Onun ölümsüz eseri Oryantalizm. Onun başlığında da hemen kitap Türkçe tercümesinde sömürgeciliğin keşif kolu. Aslında o kendisine ait de değil derler. Ben de oryantalizmi arkadaşlar bir makale yayınladım ve biraz da tepki de aldım ama çok da beğeni de aldım. Silahsız Haçlı Savaşları dedim. Bu tanımlama aynen kullanılıyor. Bugün Batı literatüründe de silahsız Haçlı Savaşları. Bunu Batılılar yapıyor yani ben onların şeylerinden aldım onu. Şimdi tarihte İslamofobik söylemler nesilden nesile aktarılmış ortak bir algılama oluşuyor. Bunu kim söylüyor? Norman Daniel diye. İslam and the West diye bir kitabı var bu adamın. Hakikaten bu konuda Orta Çağ'daki o algılamayı en iyi tanımlayan eserlerden biridir hala da. Türkçe'ye tercümesi yapıldı mı tam bilmiyorum. Nesilden nesile aktarılmış ortak bir algılama diyor. İslam korkusu, İslam'a karşı bakış diyor. Ne çıkıyor burada? İslam heretik, sapık, sapkın bir harekettir. O tanımlamalarda. Putperesttir. Müslümanlar şehvetperest, kafir, barbar, sahtekardır. Kafir dediğimiz hani biz şimdi gayrimüslimlere hani kafir diyoruz şimdi ama onlar da aynı tanımlamayı Müslümanlar için yapıyorlar. Hatta mürtet diyorlar bazıları bizler için. Mürtet niye? İlk o başta bahsettiğim kitaba göre Hristiyanlıktan ayrılmış bir grupsunuz diyorlar. Yani dolayısıyla mürtetsiniz. Heretik.
Hristiyandı, kendi şeyine diyor.
Evet. Ben aynen bunu bugün bir Hristiyan grupla tartıştım ve aynen siz mürtet olarak düşünüyoruz diyor adam. İslam özünde şiddete dayalı, kılıç yoluyla yayılmış, irrasyonel, takipçilerinin dünyevi ve şehevi arzularını kamçılayan ve ötekini asimile ve son tahlilde yok etmeyi hedefleyen bir dindir diyor. Böyle bir imaj. Şimdi Hazreti Peygamberle ilgili, Kur'an'la ilgili bir sürü tanımlamalar var ama Hazreti Peygamberle ilgili tanımlamalar, çünkü onlar güncel yönü de var. Bakın ne diyorlar? Orta Çağ boyunca kiliseye ve kilisenin şekillendirdiği doktrinlere karşı heretik bir başkaldırı yapan biri. Batı medeniyet algılamasında teolojik bir meydan okuma. Hazreti Peygamber çeşitli çirkin vasıflarla vasıflandırılıyor. Nedir? Sara hastasıydı diyor, işte elinden kılıç düşmeyen biriydi diyor. Yani 8, 10, 12 tane tipoloji oluşturdum ben kitabımda. Bunların hepsinin bugün tek tek kaynakları var. Yani Batılılarda bunlar tarihteki o imaj aynen canlandırılıyor. Bugün kullanılıyor farklı bir veçede de olsa. Şimdi İslamofobinin günümüzdeki sebepleri üzerinde duracağız biraz.
Tarihi kökleri İspanya'da Endülüs'e İslam tarafından fethedilmesine kadar iniyor biliyorsunuz. Söyledik. Haçlı seferlerine asker devşirmek isteyen kilise mensuplarının yaptığı propagandalar ile fikir zemini Hristiyanlığa karşı tehditler ve tehlikeler üzerine oluşturulmuş olan İslamofobi, İslam ile Hristiyanlar arasındaki ilişkilerin, tanışıklığın yaygınlık kazanması ile yüzyıllar içerisinde azalmış iken yaklaşık son 10 yılda, 11 Eylül dedik bunu, bir kırılma noktası çünkü. Aslında biraz daha geriye gidiyor bana göre. Yani o Willy Claes'in, işte Margaret Thatcher'ın Soğuk Savaş'ın bitiminden sonraki İslam'dır artık bundan sonra Batı'nın düşmanı demeleri noktasına kadar gider ama somut anlamda bizzat söylem ve eylem bazında daha yoğunlaştığı dönem 11 Eylül'den sonradır. Bu popülaritede tarihi, dini, kültürel, siyasi, ekonomik ve demografik pek çok sebep rol oynuyor. Ayrıca bu popülaritede burada da bir öz eleştiri yapacağız biraz sonra. Birincisi Huntington'un ünlü medeniyetler çatışması tezi. Malum bunu çok anlatmaya gerek yok. Makalesinde öne çıkarılan İslam Batı için potansiyel bir düşmandır tezi ve 11 Eylül hadisesi özel role sahip bu anlamda. Huntington'un bu tezinden sonra 11 Eylül'de üzerine geldikten sonra bu iyice bu imaj şekilleniyor. Bu imaj nedir? İslam Batı için potansiyel bir tehlikedir. İkinci, Avrupa'nın İslam ve Müslümanlara yönelik tarihten de alabildiğine beslenen tavrı, yani biliyorsunuz Avrupa'nın Müslümanlara, İslam'a bakışında bazı temel merkezi tavırları var. Aslında burada bu tavırların oluşmasında, bu düşmanca tavırların birinci derecede rol oynayan husus bana göre, bazıları bunu cehalet diyor ama ben bilinçli cehalet diyorum burada. Yani aslında İslam'la ilgili biliniyor birçok şeyler. Bilinçli olarak bu örtülmeye çalışılıyor ve cahil, aslında tecahül gösterme manasında bunu söyleyebiliriz. İkincisi Avrupa'nın ben merkezci tavrı, tasavvuru. Yani Avrupa Eurosentrik bir bakış hakim genelde Avrupa'da. Yani Avrupa merkezci bakış. Avrupa'yı merkeze alan, Avrupa'nın medeniyet algılamasını, değerlerini merkeze alan diğerler, yani hatta bu şöyle tanımlanıyor biliyorsunuz. The West aslında the Europe, the rest. Yani Avrupa ve diğerleri veya Batı ve diğerleri diye tanımlanan bir siyah beyaz bakış bu aslında. Medeniyette de bu karşımıza geliyor. Öteki algısı yine burada önemli. Yani Avrupa'nın öteki algısı tarihte hep olmuştur. Bugün günümüzdeki ötekine yönelik bakış İslam'la somut hale geliyor. Yani İslam bugün Avrupa'da öteki dendiğinde daha ziyade İslam ve Müslümanlar akla geliyor. Klasik oryantalizme biraz duralım kısaca. 1800'lü yıllar ile 1950'li yıllara kadar Batı'da Doğu hakkında 60 binden fazla çalışma var. Bunu söyledik. Bu çalışmalar Edward Said tarafından oryantalizm adı verilen bir düşünce sistemini doğuruyor.
Çok azı hariç oryantalist araştırmalarda arkadaşlar yukarıdaki sözünü ettiğimiz tasvir ve tanımlamalarla süslü gizli bir Haçlı zihniyeti, İslamofobik söylemler bilimsellik ilmi kisvesi altında yapılıyor. Yani oryantalizmin kendisinden önceki dönem, yani 1700'lerde başladığını düşünürsek, altında 1650'ler, daha önceki Orta Çağ döneminden farkı biraz da söylediği imgeleri, tasvirlerini biraz daha ilmi kisvede yapıyor. Yani biraz daha ilmi söylemlerle yapıyor bunu. Usturuplu yapıyor yani aslında, böyle söyleyelim. Ama aynı imgeler, aynı imaj oralarda da kendini gösteriyor. Ama bu klasik oryantalizm dediğimiz 18. yüzyıl 1950'lere kadar, 1930'lara kadarki dönemdir bu. Bugün onun devamı olan süreç siyasi oryantalizm dediğimiz bir oryantalizm türü var. Hatta neo-oryantalizm dediğimiz bir dönemdir o. Yani oryantalizm sonrası dönem. Ona girmeyeceğiz ama bu aynı imgeler yine bugün de güncellenerek o siyasi oryantalizmde Müslümanlarla ilgili devam ettiriliyor. Bu çalışmalarda iki tane şey özellikle öne çıkıyor arkadaşlar. İslam'ı özellikle uygar dünya ve bilim karşıtı, geri kalmış, şiddeti meşru gören bir din. Müslümanları da şiddet özneleri eksenine oturtmak. Yani böyle bir imaj çıkıyor genelinden. Yani istisnalarını hariç tutuyoruz buradan. İkincisi de imaj, imge ve klişeler oluşturma. Yani bir şey söylüyor bugün medyada işte. Bu aslında bir oryantalist çalışmadan beslenerek oluşturuluyor. Müslümanlarla ilgili bir şey söyleniyor. Bu medyada artık klişe haline geliyor. Bir imaj oluşuyor o insanlar hakkında. Tarihten de beslenen dini sebepler, dini ve kültürel sebepler. İslam'ın son din, Kur'an'ın da son ilahi kitap olarak tarih sahnesindeki yerini alması birincisi. Şimdi bu ben hatta bir makale yazmıştım, bilenler bilmiyorum farkında oldunuz mu? Star gazetesinde Batı İslam'dan mı korkuyor, Müslümanlardan mı korkuyor? Birkaç arkadaşla da bunu tartıştık. Başta işte Kadir Canatan Bey falan da vardı. Onlar İslam'ın Müslümanlardan korktuğunu savunuyorlar. Aslında ben Batı'nın İslam'dan korktuğunu düşünüyorum. Bunun da tarihi referanslar itibariyle daha ziyade söylüyorum. Bana göre İslam'ın tarih sahnesine çıkmış olması başlı başına, yani İslam, Hristiyanlığa karşı denen bir alternatif olarak, bir rekabet unsuru olarak ortaya çıkmış olması başlı başına bir düşmanlık sebebi olmuştur, korku sebebi olmuştur diyorum. Yani Müslümanlar şöyledir, böyledir, tabii onların da rolü var ama İslam'ın başlı başına tarih sahnesinde yerini alması bence burada en önemli husustur. Çünkü İslam bir iddia ile geliyor. Hayatı bütününü düzenliyor. Son ilahi kitap öncekilerin hükmünü ortadan kaldırıyor. Böyle görüşleri var. İslam ile Hristiyanlık Yahudilik arasındaki rekabete yol açıyor tabii bu zaman içerisinde. Hani Yahudiler ne diyorlar? Biz ilk diniz, bizden sonrakilerin hepsi işte şeydir, uydurmadır diyorlar. Çünkü ilk biziz, şeye biz sahibiz. Mütekaddim din olması diyoruz Yahudiliğin. Yahudiler bunu savunuyor. Hristiyanlar hani ahdi cedidiz biz diyorlar. Yeni ahit verdi bize Tanrı. Biz de Hristiyan, Müslümanlar olarak ne diyoruz? Bunların hepsini aslında İslam hükmünü ortadan kaldırdı diyoruz, yeniledi. Avrupa'da dinden, kiliseden uzaklaşma olgusunun meydana getirdiği bir travma hali var. Bu da dini, kültürel sebep. Yani nasıl oluyor bu? Arkadaşlar bugün Hollanda'da istatistikler bunu söylüyor. Gazetelerde yazıyor, çiziyor. İslam dinden uzaklaşma, yani aslında kiliseden uzaklaşma demek lazım buna. Çünkü her kiliseden uzaklaşan dinden uzaklaşmış sayılmıyor. Yani böyle de bir olgu var. %60'ları hatta 65'leri buluyor sayıları. Şimdi bu aslında bir yani adına ne derseniz deyin. Yani ateizm deyin, deizm deyin, işte bilmem agnostisizm deyin, ne derseniz deyin. Bunların hepsi dinden bir şekilde uzaklaşma halini anlatıyor bize. Şimdi bu bir travma oluşturuyor Hristiyanlarda özellikle. Yani bu artınca Hristiyanlar şeye kapılıyorlar. Yani dinlerden kiliseler boşalıyor. Hatta bu pedofili olayları oldu biliyorsunuz Katolik kiliselerinde veya yatılı okullarında. Sadece Avusturya'da mesela bir sene içinde 80 bin kişi üyeliğini iptal etmiş diye biliyoruz istatistiklerden. Hollanda'da yine buna benzer şeyler var. Şimdi bu Hristiyanlık elden gidiyor, Hristiyanlığı kimse şey yapmıyor diye İslam'a karşı bir takım söylemlerle safları sıklaştırma hedefleniyor burada. Yani o kiliseden veya işte Hristiyanlıktan uzaklaşanlar biraz daha safa dahil edilmeye çalışılıyor. Ben böyle yorumluyorum en azından. Bir başka nokta İslam'a yönelişler. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani Batı Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde İslam'a yönelenlerin, İslam'a girenlerin sayısının arttığını istatistikler söylüyor. Bugün Hollanda'da 15-20 bin civarındadır bu Avrupalı, Hollandalı Müslüman, yani Hollandalı olup da Müslüman olan. Almanya'da 100-150 bin civarındadır. Amerika'da bir rakam vereceğim. 11 Eylül'den sonra 540 bin kişinin Müslüman olduğundan bahsediyordu bir Amerikalı yazar. Şimdi Fransa'da yine herkese çok bu sayı artıyor. Bu bir olgu, yani Avrupalı Müslümanlardan söz edeceğiz bundan 15-20 yıl sonra. Yani göçmenler değil de Avrupa'nın içerisinden çıkmış Müslümanlar. Bir de Müslümanların da sayısı da artıyor zaten. Şimdi biraz sonra demografik şeylerde de yeniden gelecek bu. Bu da bir endişeye yol açıyor, korkuya yol açıyor. Yani en önemli sebeplerden biri de bu. Siyasi, ekonomik ve demografik sebepler. Bunun çeşitli yönleri var arkadaşlar. Ben birkaç tanesini buraya aldım sadece.
Şimdi İslamofobi aslında bir ekmek kapısı oldu Batı'da son dönemlerde. Özellikle 11 Eylül'den sonra. Ne demek yani bu? Bunun iki yönü var. Siyaset, basın yayın ve her türlü medya ayağıyla artık İslamofobi geçer bir iş kapısı haline geliyor. Bu alanda bir sektör oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani internet siteleri var, gazeteler var, işte ne bileyim yani yazdığınız zaman bunlar şey yapılıyor. Müşteri buluyor, kitap yazılıyor mesela, kitaplar yüz binler satıyor yani. Almanya'da o Sarrazin'in kitabı, adam zengin oldu kitaptan yani. Yani bilmiyorum ne kadar, 2 milyon eurodan falan bahsediyorlar. Bir sürü sattı yani. O Sarrazin işte buradaki Wilders'ın bir başka versiyonu aslında. Son yıllardaki ekonomik krizin faturasını da göçmenlere ve Müslümanlara çıkarma. Bir de böyle tezahür ediyor bu. Yani aslında İslam'dan korku ekonomik hayatta kriz halinde diyorlar ki bu Müslümanlar, bunlar oldu geldi işte biz işimizden oluyoruz, biz şeylerimiz kısılıyor filan diye böyle ilk anda göz önüne alınan grup Müslümanlar oluyor. Siyasi partilerin özellikle aşırı sağ tutumları, bunun için çok şey söylenebilir. Ayrı bir konuşma da yapmak lazım ama buradaki Hazirun benden daha iyi de bilir bunları. İslamofobi burada da oy kapısı haline alıyor. Yani yukarıda ekmek kapısı, burada oy kapısı haline geliyor ve prim yapıyor gerçekten de. Yani Hollanda'da sayarsak işte Pim Fortuyn'dan sonra işte Marco Pastors, Rita Verdonk, işte Wilders, işte SGP hareketini de sayarsanız, yani bu aradaki bir takım başka küçük küçük grupları da sayarsanız şöyle 6-7 tane aşırı sağ tandanslı partiler var. Bunların en önemlisi Wilders malum. Elsevier'in yaptırdığı bir şey vardı. Bu 2 sene önceydi galiba. Burada şöyle söyleniyordu. Hollanda'da ırkçılık veya İslam karşıtlığı, ırkçılık diyelim, %15 ile %35-40'lar arasında değişen bir orandan bahsediliyordu. Yani konjonktüre göre bu %35-40'lara da çıkıyor, %15 onlara da iniyor. Yani bu alanı gören partiler dolayısıyla o alana oynuyor.